Selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla daha beraberiz. Hemen maçımıza giriyoruz. Evet arkadaşlar.
Hello everyone, welcome.
Oha, kar yağıyor valla. Kadrolar çıktı. Bizim o
Good through pass.
Evet arkadaşlar.
Here's the pass.
Kar
It's a smart pass.
abicim
Long pass.
Allah'tan pas verdi ha.
Here's the pass. Brilliant opening.
Abim
It's the opening goal of the game.
işimiz çok hızlı artık. Hızlandırılmış şekilde izliyorsunuz. Herhalde Beşiktaş'ta oynuyor şu anda.
Let's get to the kickoff. Cross.
Hemen defansa geçin.
The score is 1-1. What a finish. They're back in the game.
Evet arkadaşlar. Ve müthiş bir gol.
Let's get to the kickoff.
Evet, baskımızı yapıyoruz.
Promising play. It's in! They score again.
İkiyi de attık arkadaşlar. Oo. Hata yaptı. Kontrol ettiğim topu. Karlı havadayız. İşini bitirdik arkadaş.
Let's get to the kickoff.
Farka gideceğiz herhalde. Hocam far yok mu?
Brilliant opening. They score again.
Evet arkadaşlar, resmen Beşiktaş'ın işinden geçtik.
Uf.
Let's get to the kickoff. He stops the challenge. He might get through.
Yapar mı?
No one there to receive it. There will be 3 minutes of added time. It's a smart pass. And the referee signals for half time.
Adam topu da bırakıyor ya. Ha, enerjileri de gidiyor arkadaş.
And we'll pick up the match with a score of 1-3. Poor pass.
Evet, çok güzel oynuyoruz ama
Here's the pass. He might get through. It's a smart pass.
deparımızı atalım. Hocam faul yok mu ya?
The next few minutes could be decisive. Here's the pass. No one there to receive the attempt.
Arkandayım. Dönersen
Long pass. He goes full swing for that shot. Superb goaltending by the keeper.
kaleci çıkartır hacı.
Substitution. And that will be a corner. What a wonderful header. The keeper has taken the ball. He strikes for a goal.
İşte bu.
What a finish. What a one-sided game.
Fişi çektik arkadaşlar.
Let's get to the kickoff. There will be 4 minutes of added time.
Hiç elleme bırak. Hiç elleme bırak atsınlar.
Here's the cross.
Bitti hocam.
There was really only one team on the pitch today, and my, what an emphatic result.
Hocam bitti. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş. Evet arkadaşlar. Oo. Tamam, internet yokmuş. Evet arkadaşlar, seviye gitgide yükseliyor.
Evet, maç sonuçlarını görüyorsunuz. Evet. Artık birinci olduk arkadaşlar. İkinci Trabzon, üçüncü Beşiktaş. İşte burada da diğer takımlar var. Evet. Evet. Şuradan hemen futbolcu transferi yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, yeni yeni futbolcular alıyoruz. Rodi, Rido çıktı. Evet, 28 yaşında. Bir paket daha açalım. 35 yaşında CM 71 çıktı arkadaşlar. Bir daha açalım. Bol bol paket açalım arkadaşlar. Evet, 71'lik def RM çıktı arkadaşlar. Bol bol açalım arkadaşlar. Evet. Evet. Bol bol paket açıyoruz arkadaşlar. Evet. Tamam arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.